Yabancı plakalı bir taşıtla Türkiye'ye gelmek isterseniz bilmeniz gerekenler nelerdir? Öncelikle taşıtı getirecek olan kişinin yurt dışında yerleşik olma koşulunu sağlaması gerekir. Yurt dışında yerleşik kişiler yaşadıkları yerde adlarına kayıtlı olan bir adet yabancı plakalı kara taşıtını geçici olarak Türkiye'ye getirebilirler. Yurt dışında yerleşik olmak, olağan durumda yurt dışında ikamet eden kişinin son bir yıl içerisinde en az yüz seksen beş gün fiilen yurt dışında bulunması demektir. Taşıtla Türkiye'ye giriş yaparken sizden hangi belgeler istenir? Gümrük idaresince taşıtın Türkiye'ye girişi sırasında belgeler istenir. Bunlar, taşıtın Türkiye'ye getiren kişinin yerleşik olduğu ülkede kayıtlı olduğunu gösteren mülkiyet belgesi, ruhsat, taşıtı Türkiye'ye getiren kişiye ait pasaport veya pasaport yerine geçen kimlik belgesi, trafik sigorta poliçesi, kiralık araçlar için kira sözleşmesi, vekalet yoluyla gelen araçlar içinse vekaletnamedir. Taşıtınız ne kadar süreyle Türkiye'de kalabilir? Yurt dışında yaşayan Türk vatandaşlarının taşıtları en fazla yedi yüz otuz gün süreyle Türkiye'de kalabilir. Türkiye'de oturma izni olan yabancı ülke vatandaşlarının taşıtları, oturma izni süresi dikkate alınarak en fazla yedi yüz otuz gün süreyle Türkiye'de kalabilir. Örneğin kişinin Türkiye'de altı ay oturma izni varsa, taşıtıyla altı ay süreyle Türkiye'de kalabilir. Türkiye'de oturma izni olmayan yabancı ülke vatandaşlarının taşıtları en fazla doksan gün süreyle Türkiye'de kalabilir. Tüzel kişiliklere ait otomobil, arazi taşıtı, kamyonet ve motosikletlerin Türkiye'ye getirilmesi durumunda bu taşıtlara doksan güne kadar süre verilir. Başkasına ait bir taşıtı Türkiye'ye getirebilir misiniz? Başkasına ait olan yabancı plakalı bir taşıtı, vekaletname veya kiralama yoluyla Türkiye'ye getirmeniz mümkündür. Taşıtı vekaleten getirdiğiniz durumda, geçerli bir vekaletnameyi gümrük idaresine vermeniz gerekir. Bu durumda hem vekaleten taşıtı getiren kişi olarak sizin, hem de taşıt sahibinin Türkiye dışında yerleşik olması gereklidir. Bunun yanı sıra taşıt, taşıtı getiren kişinin yerleşik olduğu ülkede kayıtlı olmalıdır. Ancak Avrupa Birliği'nde ve Avrupa Serbest Ticaret Birliği ülkelerinde ikamet eden kişiler, ikamet yerleri dışında ve birlik içindeki ülkelerde adlarına kayıtlı olan taşıtları da getirebilirler. Taşıtı kiralayarak Türkiye'ye getirdiğiniz durumdaysa, kira sözleşmesini gümrük idaresine vermeniz gerekir.
Yabancı plakalı taşıtınızı Türkiye'de kimler kullanabilir? Yabancı plakalı taşıtlar, Türkiye'ye giriş yaparken adına kaydedilmiş olan kişinin yanı sıra, bu kişinin yurt dışında yerleşik eşi, annesi, babası ve çocukları tarafından kullanılabilir. Yabancı plakalı taşıtın adına kayıtlı olduğu kişi, taşıtın içinde olsa bile belirtilenlerden başka hiç kimse taşıtı kullanamaz. Getirdiğiniz taşıtı Türkiye'de bırakıp yurt dışına çıkabilir misiniz? Türkiye'ye gelirken getirdiğiniz taşıtı Türkiye'de bırakıp yurt dışına çıkmak isteyebilirsiniz. Bu durumda iki işlemden birini yapmanız gereklidir. bir. Taşıtı gümrük idaresine teslim edersiniz. iki. Türkiye'de bırakmak istediğiniz taşıtın başka birisi tarafından kullanılmayacağını belirten taahhütnameyi gümrük idaresine verirsiniz. Bu seçeneğe göre işlem yapmanız halinde gümrük idaresinin bu talebinizi uygun bulması gereklidir. Yabancı plakalı taşıtınızı vekaletname ile yurt dışına çıkarabilir misiniz? Yabancı plakalı taşıt, geçerli bir vekaletname yoluyla yurt dışına çıkarılabilir. Bunun için gerekli koşulların tümünün sağlanması gereklidir. Gümrük Müdürlüğü'ne geçerli bir vekaletname sunulmalıdır. Taşıtı yurt dışına çıkaracak olan kişinin yurt dışında yerleşik olması gereklidir. Vekalet veren ve vekalet alan kişilerin gümrük idaresine birlikte başvurması gereklidir. Yabancı plakalı taşıtınızı başkasına devir işlemi yapabilir misiniz? Türkiye'de bulunan yabancı plakalı taşıtlar bir başkasına devredilemez. Taşıtınızla Türkiye'ye gelmeden önce beyanda bulunabilirsiniz. Yabancı plakalı bir taşıt getireceğinizi Türkiye'ye gelmeden önce bize bildirebilirsiniz. Bunun için Ticaret Bakanlığı internet sayfasında yer alan e-işlemler menüsündeki Taşıt Ön Beyan uygulamasını kullanarak taşıta ve taşıtı getirecek kişiye ait bilgilerinizi kaydedebilirsiniz. Bu kayıt, taşıtın Türkiye'ye girişi sırasındaki işlemlerin çabuklaştırılmasını sağlayacaktır. Ceza uygulanmaması için size tanınan süreler sonunda taşıtı yurt dışına çıkarmanız gerekir. Daha ayrıntılı bilgiyi gümrük rehberi nokta gov nokta tr internet sitesinde bulabilirsiniz. Sorularınız için Ticaret Bakanlığı dört yüz kırk dört seksen dört seksen iki numaralı çağrı merkezine ulaşabilirsiniz.